bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle baharatlı tuzlu kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz iki tane yumurta kullanacağız. bir paket hamur kabartma tozu, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı nişasta ve ölçülü olarak dikkat ederek iki iki buçuk su bardağı un kullanacağız. Baharat olarak toz kırmızı biber kullanacağız, tuz kullanacağız ve üzerine de isterseniz tabii ki susam serpebilirsiniz. Şöyle bir kaba ayırıyoruz. Sarıları ayrı bir yerde kalacak üzerlerine sürmemiz için. Şimdi diğer malzemelerimizi birleştireceğiz hepsini. Yumurta akının üzerine sıvı yağımı koyuyorum. Baharatımı ilave ediyorum. Şöyle bir, iki çay kaşığı dolusu toz kırmızı biber kullanıyorum. Ben acı kullanmıyorum. Çok acı değil yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle bir karıştırıyorum hepsini. Şu anki malzemeleri. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Şöyle bir, iki çay kaşığı tuz koydum. Nişastamı da yine bardak ölçüsüyle koyacağım. Şöyle bir su bardağı nişastamı da koyuyorum. Ben mısır nişastası kullandım. İsterseniz bu hamura evinizde varsa iki yemek kaşığı da sirke de ilave edebilirsiniz. Ama zaten böyle de gayet güzel, lezzetli, kıyır kıyır oluyor. Şöyle bir karıştırdım. Şimdi kabartma tozumu da koyuyorum. Hepsini bir tekrar karıştırıyorum. En son unu ilave edeceğim ve elimle yoğuracağım. Unu kontrollü bir şekilde ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne ve unun kalitesine, çeşidine göre değişebilir miktar. Şöyle yavaşça ilave ediyorum biraz. Hemen elimi koy-, sokmayacağım yoğurmak için. Çünkü çok aşırı derecede yapışabilir. O yüzden önce şöyle bir spatula ile, tahta kaşıkla biraz şöyle yedirin. Sonrasında elinizle yoğurursunuz. Unu azar azar kıvamını göre göre ekleyeceğiz. Ele yapışmayan ve yuvarlarken de dağılmayan, kolaylıkla yuvarlanabilen kıvama gelince zaten yeterlidir. Biraz daha un ilavesi.
Evet, artık ben elimle yoğuracağım. Hamur yoğururken biraz çok dağılıyor gibi gelebilir ama o önemli değil. Bu çünkü şunu gösterir, kıyır kıyır ağızda dağılacak bir kurabiye olacağını gösteriyor. Yani elinizde şekil verdiğinizde zaten o yine düzelecek. Bu un buna yeterli. Yani iki buçuk su bardağı un koydum. Zaten en başta söylemiştim, iki ile iki buçuk bardak alıyor. Nişasta koyduğumuz için de çok güzel kıyır kıyır bir kurabiye olacak. Üstelik margarin kullanmamamıza rağmen çok güzel oluyor. Evet, bu kadar yeterli. Şöyle şimdilik bir kontrol edelim. Elimizde şöyle sıkıştırıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi dağılmıyor, şekil alıyor. Bunu şöyle hafif, çok sert bastırmadan şöyle rulolar yapacağım. Yağlı kağıt serdiğim tepsime böyle güzelce bunu koyacağım. Üzerine de şöyle hafif bastırabilirsiniz. Böyle böyle yapıp yağlı kağıt serili tepsime hepsini dizeceğim. Tepsime yağlı kağıdımı serdim. Şöyle demin yapmıştık ilkini. Böyle bırakıyorum. Yine aynı şekilde şöyle parçalar alıyorum. Parçalar alıp önce şöyle elimle biraz hamuru sıkıştırıyorum. Sonrasında çok hafif hafif şöyle düzleştiriyorum biraz. Yani rulolar yapıyoruz. Tabi isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz kurabiyenizi. Tamamen size kalmış. Şöyle rulolar yapıyorum. Üzerine hafifçe şöyle bastırabilirsiniz de. Böyle tek tek yapıp bütün hamur bitene kadar diziyoruz. Evet, gördüğünüz gibi baharatlı tuzlu kurabiyelerimi böyle güzelce şekillendirdim. Bu ölçüyle bir tepsi kurabiye çıkıyor. Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğim. Biraz yumurta sarılarını şöyle çırptım. Şöyle üzerlerine fırçayla yumurta sarılarını sürüyoruz. Ben böyle biraz büyük büyük kurabiyeler yaptım ama tabii ki isteğinize göre daha küçük yapabilirsiniz, yuvarlak yapabilirsiniz. Elinizle sıkıştırdığınızda zaten gördüğünüz videoda çok rahat şekil verebiliyorsunuz. Böyle hepsinin üzerine yumurta sarıları süreceğim. Sonrasında da isterseniz böyle sade de pişirebilirsiniz veya çörek otu da serpebilirsiniz. Ben biraz susam kullanacağım. Şöyle üzerlerine susam serpiyorum. Birkaçına da evde şöyle haşhaşım vardı. Üzerlerine haşhaştan hafif hafif serpiyorum. Dediğim gibi çörek otu da yapabilirsiniz. Susam, çörek otu ne isterseniz onlardan serpebilirsiniz. Hepsinin üzerine yumurta sarısı sürüp susam ve haşhaş serpeceğim. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında kontrol ederek, yani yaklaşık yine bir on beş yirmi dakika olur, pişireceğiz. Ama tabii ki kontrol ederek pişireceğiz. Baharatlı tuzlu kurabiyelerim pişti. Yaklaşık yirmi dakika boyunca pişti gördüğünüz gibi.
Çok lezzetli, pastanelerde satılan kurabiyeler gibi. Üstelik içinde margarin de yok ama ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye oluyor. Şöyle göstereyim size. Alt üst açık fırında yirmi dakika boyunca pişti. Bir de şöyle tabağa alıp göstermek istedim. Gerçekten çok lezzetli, kıyır kıyır ağızda dağılan bir kurabiye. Çok güzel oluyor. Tam bir tuzlu kurabiye. Mutlaka denemelisiniz. Deneyenlere afiyet olsun.